Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Loki ikinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Yine şahane bölümdü. Yani ilk iki dizinin işte WandaVision ve Falcon and Winter Soldier'ın üzerine çıkmış zaten. Şu an en çok izlenen dizi. Muhtemelen çok çok daha izlenecektir bu iki diziden. Bayağı bir ilgi çekiyor zaten. Loki hem Tom Hiddleston şahane bir iş çıkarıyor. Çok iyi oynuyor. Çekimler, sinematografi, işte anlatım, hikaye anlatımı, işte kamera anlatımı şahane. Her şey çok iyi. Oyunculuklar da ger- gerçekten çok iyi. Bölüm bin dokuz yüz seksen beş yılında başlıyor ki çok da güzel bir şarkıyla başlıyor. Bonnie Tyler'ın Holding Out for a Hero, I Need a Hero diye de kesin duymuşsunuzdur <laughs> nakaratta geçtiği için. O şarkıyla çok güzel şekilde başlıyor. Ben inanılmaz beğendim açılışı ve artık Lady Loki'nin ilk bölümde tam olarak açıklamasalar da bu bölümde artık o zaman zımbırtılarını çalıp ne işe yarayacağını, neler yapacağını göstermiş oldular. Ben bölümü çok beğendim. Buraya notlarımı da aldım. Loki'nin farklı zaman timeline'larında farklı hallerini gördük. İşte Hulk Loki'yi gören vardır. <laughs> Farklı farklı işte maratoncu Loki vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir Arap Loki gördük ee, yanlış görmediysem. Baya baya farklı farklı bir e, zaman çizgisindeki Loki'lerin bize göstermiş oldular. Bu Loki'nin de onlardan birisi olduğu söyleniyor. Daha doğrusu hani şu an olarak biz Lady Loki diyoruz. Biz, ben ve işte Reddit'te herkes Lady Loki diye kullanıyor bunu. Ama şimdi farklı bir şey olma ihtimali de açığa çıktı. Ama benim için çok fark etmiyor. Enchantress olabilmiş bu Sylvia Lushton. Ben karakteri pek bilmiyorum. Enchantress karakteri de şey gibi bir mevzuya bağlayabilirler. Hani hem Enchantress hem Lady Loki ikisini böyle bir karakter olarak da harmanlayabilirler. Çünkü şey dedi işte Loki mi diyeyim sana dedi bizim Loki, o da bana öyle seslenme dedi. Bunu bir noktada bağlarlar. Çünkü yanlış bilmiyorsam bu karakterin de Lady Loki ve Loki ile de birlikte net bağları olan bir karakter. Bir büyücü aslında, Doctor Strange'de de mevzuları olan bir büyücü ama direkt ona bağlayacağını düşünmüyorum. Çünkü yani çizgi romanlarda olan şeyleri direkt almıyor hiçbir zaman Marvel. Farklı noktada bağlayacaklar. Mesela Gorr the God Butcher karakterini Christian Bale canlandıracak Thor dörtte. O da Knull'la alakalı bir mevzusu var o karakterin. Ama Knull'u kullanamıyorlar çünkü Sony karakteri farklı bir şekilde bir orijin hikayesi bağlayacaklar. Nasıl Age of Ultron'u Tony Stark'la Bruce Banner yaptı, Hank Pym yapması gerekiyorken işte onun gibi düşünün. Burada da farklı bir noktada Lady Loki ama Enchantress karakterini bağlamış olabilirler. Onu söyleyeyim. Bu da İspanyol dublaj sanatçılarının kreditinde mi ne yazıyormuş? Öyle bir şey dediler. Eğer bu öyleyse bunu dediğim gibi düşünebilirsiniz. Bir karakter olarak bağlamış olabilirler. Loki'nin farklı zaman durumlarını gördük. O sahneler çok eğlenceli. Gerçekten çok komik ve Ee, ya Tom Hiddleston'a her bölümde bu kadar izlerken keyif almak beni aşırı mutlu ediyor. Çok iyi oynuyor çünkü ve Loki karakteri filmi olmamasına rağmen bu kadar büyük bir etki yaratması da ayrıca beni çok sevindiriyor. Umarım daha da devam ederler. Umarım çok daha devam eder. Ve Loki'nin burada birazcık böyle hınzır Loki'nin ama zeki yönlerine de değindiğini de gördük. Mobius'ta konuşmalarında işte kıyamette saklanıyor. Çünkü kıyamet olduğunda zaman sıfırlanıyor. Orada saklanması onun için daha akıllıca olabilir deyip Pompei'ye götürdüler. Onu da internette şey diyenler vardı. Ee, ve fragmanda da görenler ve bana yayınlarda da ve yorumlarda da yazanlar, abi işte orada Tony Stark e, Patriot'ları atıyor. Orası Tony Stark'ın Patriot'ları attığı yer. Diyordum ki hayır, Pompeii orası. Çünkü zaten hem kıyafetlerden hem de yapılardan anlamamız lazım onu. Ve arkada bir yanardağ patlıyor. Yok abi, Tony Stark. Değil işte. Burada da onu açıkladılar ama bu Loki'nin kıyametlerde saklanıyor mevzusu, ben bayağı şey oldum hani, aa çok mantıklı lan dedim. Çünkü zaman sıfırlanıyor. Zaman sıfırlandığı için de o zaman çizgisi yukarıya çıkmıyor. Hiçbir şekilde bir varyant enerjisi oluşmuyor. O varyant enerjisi sıfır oluyor. Orada da Ragnarok'ta gördük onu. Ragnarok'ta bir kıyamet ama işte Asgard'ın yok olması, Surtur'un Asgard'ı yok et, Asgard'ı yok etmesi, Hela'yla dövüşmesi, Thor'un gözünü kaybetmesi falan, bunlar işte olması gereken şeyler ama Ragnarok gezegenin yok olması olması gereken bir şey olduğu için varyant enerjisi sıfırdı. Güzel bir, yani senaristler güzel düşünmüşler. Ama Loki de orada işte beni de gönderirsen işte Hulk'u diyor aşağıya iterim Bifrost Köprüsü'nden. İşte şunu şöyle yaparım falan. Neyse yani orada yine ufak ufak böyle şaklabanlık mı diyeyim artık, hınzırlıklarını yapıyor. Çok güzel diyaloglar yazmışlar bence Loki'ye. Onun için çok beğendim. Yazarları çok tebrik ediyorum. Şimdi Pompei'ye gittiklerinde, orası Pompei dedim. Pompei'ye gittiklerinde Loki şey yapıyor işte, öleceksiniz birazdan falan, biz gelecekten geliyoruz diyor. Ee, sanırım orada Latince konuşuyor. Latince olması gerekiyor. Ee, orada dönüp şeye, Mobius'a diyor ki gelecekten geliyoruz değil mi diyor. Mobius cevap vermiyor. Ya da veremiyor. Yani T V A'nın nerede olduğunu bilmiyor olabilir Mobius. Nereden çıkaracaksın diyeceksiniz. Hemen bunları bağlayacağım. Şimdi Mobius bu zaman koruyuculuğuyla görüşmemiş. İşte görmemiş. Bir muhabbeti de olmamış. Şimdi ben de diyorum ki bu zaman koruyucuları bence aslında öldüler. Yani evet, zaman koruyucuları varmış ama artık yok. Ama varmış gibi davranıyorlar. Bu üstlerindeki o hakim, işte yargıç ve o seviyede yönetimde olan kişiler zaman koruyucuların yok olduğunu biliyor ve T V A'yı bu şekilde yönetmeye devam ediyorlar. Zaman koruyucuları varmış gibi. Eğer onun öldüğü, onların öldüğü bilinirse belki bir kaos ve bir kargaşa olabilir. Buna hiç e, şey yapmayıp, e, girmeyip bu konuya işte arkadan yönetiyorlar gibi T V A'yı ben birazcık öyle düşündüm. Şöyle aklıma geldi aslında. Şimdi Snowpiercer dizisi vardı. Hatta bunun gibi birçok dizi de vardır ama direkt Snowpiercer dizisini izlemişsinizdir. Filminden bahsetmiyorum. Orada ilk sezonda bir durum var. İşte olması gereken biri var ama aslında o olması gereken kişi yok. Ama birileri bir şekilde yönetiyor treni. Şimdi böyle düşünürsek çok böyle ona benziyor gibi hissettim. Yani en ufak böyle kelimeden çıkardığım durum da şu. İşte zaman koruyucularıyla ben görüştüm dedi kadın ve işte bunun yakalanmasını istiyorlar. Bu kadar ulu varlıklar böyle zamanı falan normale sokmuşlar. Multiverse savaşını toparlamışlar falan böyle. Diyorlar ki işte bu varyant yakalanmalı. Ama çok mantıklı gelmedi açıkçası ve Mobius'un da bunu bilmemesi aslında kafamda benim böyle ufak bir soru işareti oluşturdu. Ya bunu bu bir teori olarak düşünebilirsiniz. Ben öyle aman aman böyle sallanmış teori fırlatmıyorum üzerinize ama şey düşünün abi. Umur demişti dersiniz. Bence bu zaman koruyucuları kolpa. Yani bu zaman koruyucuları yok. Ve Loki hiçbir zaman bu zaman koruyucularıyla görüşmeyecek. Hatta bu zaman koruyucularının olmadığını ve öldüğünü öğrenen Mobius'un da karakter değişimi görebiliriz. Umur söyledi dersiniz. Tamamen bana bu yakın geldi. Böyle düşündüm. Onu söyleyeyim yani. Bence yok. Ee, bir noktada da şeyi eleştirmek istiyorum. Ee, dizinin. Ben diziyi çok beğendim. Gerçekten ilk iki bölümüyle inanılmaz beni tatmin etti de. Ee, tamam. Skrull gördük. Başka gezegenlerden gelen işte farklı şeyler, varlıklar, şey e, uzaylılar diyeyim gördük ama abi hep dünyada geçiyor. Yani neden mesela farklı bir gezegen, gezegende geçmiyor? Neden mesela X bir gezegene gidilmiyor? Asgard'a gidilmiyor? Umarım gidilecektir. Yani fragmanlarda görüyoruz ama hani farklı bir gezegene gidip oradaki zamandan çıkmış karakterleri görsek. Yani mesela hep dünyadan birisi. Çünkü tam Lady Loki de dünyada ama hani oralarda hiç olmuyor mu? Biraz da bunu, bu benim kafama takıldı. Umarım görebiliriz bunu da. Merak ediyorum açıkçası. Ve ne oldu? Loki'nin iki bin elli yılında Alabama'da bir kıyamet mevzusunu çözdü. Bu kız çocuğuna verdiği bir sakız vardı. O sakız da iki bin kırk sekiz ile iki bin elli iki yılları arasında üretilmiş. Daha sonra üretimden kalkmış. E, muhtemelen bu iki bin kırk sekiz ile iki bin elli iki yılları arasındaki bir kıyamete bakmamız gerek. Ondan buluruz diyor ve Alabama'daki iki bin elli yılındaki kıyameti bizlere e, söyledi ve oraya gittiler. Bence yazarların yine güzel düşündüğü, yine böyle bağlam konusunda çok güzel hareket ettikleri bir durum. İşte oraya gidiyoruz, işte Alabama'nın fırtınada bir tane e, alışveriş merkezinde saklanan insanlar, ma- mağdur durumda kalanlar falan orada yok olacakmış falan. Orada bulmaları bence çok güzel bir durumdu. Ama abi bu T V A çalışanlarına hiç mi eğitim vermiyorsunuz? Yani neden deplasmana giden taraftar gibi ellerinde sopa var? Yani Bir silah olsun, bir şey olsun, bu sopalar tamam belki zamandan falan yok ediyor ama biraz da çok güçsüz gibi geldiler. İlk bölümde de gördük. Ee, ilk bölümde de gördük bunu. İkinci bölümün başında da gördük. Çok yetersizler ve çok rahat şekilde Lady Loki bunları öldürüyor. Bu biraz kafama takıldı. Neden bu kadar güçsüzler? Ek olarak kaçırdığı kadın vardı ya. O kadın şey diyor. Şimdi hemen onu yazacaksınız. Abi zaman koruyucularının yerini söylediğini söylemişti kadın. Şimdi şunu düşünün. Orada zaman koruyucularının yerini söylediğini bence farklı bir anlam ve farklı bir şekilde ona bir atıf yapıyorlar. Şundan söylüyorum. Mobius'un bilmediği, T V A'nın işte herif departman müdürü gibi bir şey yani, başı. Onun bilmediği, onun görmediği zaman koruyucularını bir tane asker mi yerlerini söyledim diyor. Bana çok açıkçası mantıklı gelmiyor. Eğer bu durum böyleyse bir açıklık var. Yani bir, bir zıtlık oluyor. Birbirine uyuşmama oluyor. Ben, benim orada kadının işte ben onlara zaman koruyucularının yerini söyledim, e, konuştum demesinin sebebi bence farklı bir atıf. Onu da bence önümüzdeki bölümlerde açıklayacaklar. Burada biraz böyle kafamıza ufak e, ne denir bit yeni e, sokup onun üzerine düşünmemizi sağlamamız için yaptıklarını düşünüyorum. Bence kadın orada farklı bir şeyden bahsediyor. Yani biraz öyle metafor gibi düşündüm açıkçası. E, yani Mobius'un bilmediğini X bir askerin bilebileceğini pek düşünmüyorum. Yani onu söyleyeyim. Ve Lady Loki ile bizim Loki'nin işte farklı insanlar aracılığıyla konuştuğunu gördük. Loki bu güçleri yapabiliyor muydu? Böyle farklı birini kullanabiliyor muydu? Diğer filmlerde hiç böyle bir şey görmedim ben. Ee, biraz da bu işin içinde büyü var. İşte buradan acaba Enchantress konusuna bir bağlayabiliriz sanırım ufak. Farklı insanları kontrol ederek onlar üzerinden konuşabiliyor ve kendisinde belirli gücü var. Bence bu zamanın farklı dilimindeki bir Loki neden Lady Loki olduğunu herhalde son bölümde açıklarlar diye tahmin ediyorum. Ya da hiç Lady Loki diye biri olmadı. Kendini Lady Loki diye tanıttı. Bu varyanttakiler de bunu Lady Loki olarak mı biliyor? Kandırmaca mı var işin iç- içerisinde diye düşündüm. Çünkü insanların işte dokunup onları zihnini kontrol edebilmesi çok büyüvari bir iş. Tamam, Loki de büyü yapabiliyor. Loki'nin de büyüsü var. Kendini böyle direkt e, kuruladı falan ama ben böyle bir gücünü görmemiştim. Ha belki de bizim Loki böyle bir büyüyü bilmiyor ama o Loki böyle bir büyüyü biliyor. O da olabilir. Ama Enchantress aslında bir büyücü. Büyücü bir karakter. Loki ile de bağı var. Loki mevzusu da var. Doctor Strange ile de mevzuları var. Bunu böyle harmanlayıp bir karakterde yapmış olabilirler açıkçası. O da çok böyle şey değil. Ee, neden olmasın dediğim noktalarda. Ama insanları böyle kontrol edebilmesi, orada yaptıkları konuşma, sohbet ve hatta Loki'nin şey demesi, Thor'u şimdi anlıyorum artık yani.
E, kendimle konuşurken nasıl sıkıntı çektiğini anladı sonunda. Ve Lady Loki bayağı zeki bir karakter ki bölümün sonunda bunu da gösterdiler. Yani Loki ile konuşmasını yaptıktan sonra askerlerden topladığı o zaman zımbırtılarını bağlayıp bir alete bağladı. Farklı zamanlara gönderdi onları ve farklı zamanları sıfırladı aslında. Ve bu da kutsal çizgiye, işte kutsal zaman şeridine, kutsal şeride bir bombalama olarak e, aslında bir terör olayı. Orayı bombaladı ve farklı çizgilerde zamanların oluşmasına sebep oldu. Ve bunu Time Variance Authority dediğimiz işte bu birim bunu gidip düzeltmesi gerekiyor ve bu çok zor olacak. Ha, bu çizgilerden nerelere ne bağlanır? İşte Kang deniyor. Ben Kang'ın geleceğini düşünmüyorum. Strange filmine multiverse'lerden belki çok ufak bağlanabilir. Hiç sanmıyorum ama. Yani çok ufak bağlanabilir. Onun haricinde aman aman bir noktaya bağlanacağını, bir karaktere veya bir filme bağlanacağını düşünmüyorum. Bence bağlansa bağlansa ki bu çok olası, bütün M C U'nun aslında nasıl işlediğini ve zaman çizgisini ilgilendiren bir durum olduğu için öyle bağlanacaktır. Genel itibariyle söylemek istediklerim bunlar. Umarım sohbetimi beğenmişsinizdir. Haftaya bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de hiç fena olmaz açıkçası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.